Merhaba çocuklar. Bugün sizlere bir masalım var. Masala başlamadan önce kanalıma abone olup bu masalı arkadaşlarınıza yollarsanız sevinirim. Bir kedi bir fareyle tanıştı. Bir dereden su getirerek ona arkadaşlık teklif etti. Sonunda fare onunla aynı evde kalmaya razı oldu. Yalnız kış için hazırlık yapmalıyız. Yoksa açlıktan gebeririz dedi kedi. Bana bak fare, sen her yerde öyle dolaşamazsın. Yoksa kapana yakalanırsın. Bu öneri mantıklıydı. Önce bir çanak iç yağı satın aldılar. Ama nereye koyacaklarını bilemediler. Uzun uzun düşündükten sonra kedi, "En iyisi bunu kilisede saklayalım" dedi. Oraya gidip bunu çalmak kimsenin aklına gelmez. Sunağın altına yerleştiririz. Zorunlu kalmadıkça biz de elimizi sürmeyiz. Neyse, çanağı güvenceye aldılar. Ama aradan çok geçmedi. İç yağını düşündükçe kedinin ağzı sulandı. Bak sana ne diyeceğim fare. Amcamın karısı bir çocuk dünyaya getirdi. Benden onun vaftiz babası olmamı rica etti. Ben bugün kiliseye gideceğim. Sen ev işlerine bak dedi. Fare, tamam tamam hadi git. İyi bir şeyler yersen beni de düşün. Şaraptan da tatmak isterdim doğrusu diye cevap verdi fare. Ama bütün bunlar doğru değildi. Kedinin ne amcası vardı ne de ondan vaftiz için babaları ricasında bulunmuşlardı. Kedi doğru kiliseye yollandı. Çanağın bulunduğu yere usulca yaklaştı ve şapırdata şapırdata yağın bir kısmını yalayıp yuttu. Sonra şehirdeki evlerin damlarında dolaştı ve her fırsatta güneşlendi. Yağ aklına geldikçe hep bıyıklarını temizliyordu. Ancak akşam olunca eve döndü. Geldin mi dedi fare. Neşeli bir gün geçirmişsindir umarım. E işte. Çocuğa ne isim koydunuz? Kedi defol dedi donuk bir sesle. Defol mu? Tuhaf bir isim. Sizin ailede bu isimde olan biri var mı? Ne varmış bu isimde diye karşı çıktı kedi. Senin vaftiz babanın kırıntı çalan ismi daha mı iyi yani? Neyse, bir süre sonra kedinin yine iştahı kabardı ve fareye, Bana bir iyilik yap. Ev işlerine bugün de sen bak. Ben yine vaftiz babası olmam için çağrıldım. Çocuğun boynunda beyaz bir halka varmış. Onun için reddedemedim dedi. Saf fare buna da razı oldu. Kedi yine kilise duvarlarından süzülerek çanağın yanına vardı ve kalan yağı da yedi. En tatlı yemek beleş yemek diye mırıldandı. O gün keyfi yerindeydi. Eve döndüğünde fare, çocuğun adını ne koydunuz diye sordu. Sonol diye cevap verdi kedi. Sonol mu? Yok yahu, ömrümde böyle isim duymadım ben. İddiaya girerim, takvimde bile böyle bir isim yoktur. O nefis yemekten sonra kedi ağzını ıslattı. Hak oyunu üçtür diye mırıldanarak fareye şöyle dedi. Yahu yine vaftiz baba olmamı istediler. Bu seferki çocuk kapkara doğmuş ama ayakları beyazmış. Vücudunda da hiç tüy yokmuş. Böyle bir şey çok nadir görülürmüş. Gitmeme izin verirsin değil mi? Ben hala kafamı Defol ve Sonol isimlerine taktım. Niye böyle demişler acaba dedi fare. Gri hırkanı giymiş bir köşeye çekilmişsin. Sık sık dışarı çıkmazsan böyle cahil kalırsın işte diye cevap verdi kedi. Ve kedinin yokluğunda fare evi topladı. Bu arada kedi çanağın dibini yalamakla meşguldü. Kendi kendine şu bitse de ben de rahatlasam diye söylendi. Ve karnı iyice doymuş olarak gece yarısına doğru eve döndü. Fare hemen çocuğa ne ad koyduklarını sordu. Bunu da beğenmeyeceksin ama yok ol ismini verdiler dedi. Yok ol mu? O da ne demek diye sordu. Sonra kafasını iki yana sallayarak köşesine çekildi ve kıvrılıp uyudu. O günden sonra kimse kediyi vaftiz babası olmak için çağırmadı. Kış bastırıp da dışarıda yiyecek bulamayınca farenin aklına yazın sakladıkları yağ geldi. Kediye dönerek hadi gel şu bizim yağ çanağını çıkaralım. Ne de lezzetli gelecek şimdi bize dedi. Olur diye cevap verdi kedi. Tatlı dilini pencereden uzatmak kadar hoşuna gidecek. Derken yola çıktılar. Kiliseye vardıklarında da çanağı buldular. Ama içi bomboştu. Fare, şimdi neler olduğunu anladım. Amma arkadaşmışsın be. Hepsini sen yedin. Defol sonol diye bana yutturdun.
"Kapa çeneni" diye bağırdı kedi. "Bir kelime daha söylersen yerim seni." "Yok ol" diye haykırdı zavallı fare. O bunu der demez sinirlenen kedi bir pençe attı ve fareciyi yutuverdi. Dünyada böyle işler oluyor bazen. Ben bu hikayeden herkese güvenilmeyeceğini ve herkesin arkadaş olamayacağını anladım. Siz ne anladınız çocuklar?